Merhabalar. Didim Altınkum Mahallesi'ndeyiz. Denize 800 metre mesafede güzel 2+1 bir daire için geldik. Burayı daha önce de çekmiştik aslında ama fiyatımız düştü. 4.350.000 liraya düştü. 2+1 full eşyalı, havuzlu, otoparklı, asansörlü bir daire. Buyurun. Hemen binaya girince sağ tarafta havuzumuz var. Şu an açık değil ama görelim yine de. Binanın dış cephesi, izolasyonu, montalaması her şey yapıldı. Tertemiz bir daire. Tertemiz bir bina. Havuzumuz Haziran, Eylül ayları arasında açık. Şimdi binaya giriş yapacağız. Altta otoparkımız var. Onu da videolara ekleriz. Binanın girişi bu şekilde. Gayet gördüğünüz gibi temiz böyle. Şurada bir şelale tarzı bir şey var. Yazın açıyorlar bunu, şıkır şıkır oluyor. Binamızın dış görünüşü böyle. Güzel bir dış cephesi var. Yerler tertemiz gördüğünüz gibi. Evet. Evet, herkese tekrar merhabalar. Dairemizin girişi burası. Buradan bu şekilde giriyoruz. Deniz, başlayalım. Girişte sağ tarafta bir salon mutfak bizi karşılıyor. Ben şöyle geçeyim. Açık plan mutfak burası. Full eşyalı, gördüğünüz gibi eşyalarıyla birlikte satılık. Televizyonu, oturma grubu, mutfak eşyaları, buzdolabı, her şey var burada. Fırınına kadar, mikrodalgaya kadar her şey var. Çok büyük bir salon değil ama 27-28 metrekare gayet kullanışlı bir salon. Klimamız da var. Bu şekilde satılık burası. Salondan balkona çıkışımız var ama önce bu tarafa yatak odalarına bir göz atalım. Burası girdiğimiz yerde salon, hol burası girdiğimiz yerde. Burada güzel bir portmantomuz var. Bu şekilde dolaplı, aynalı, işte burada askı yerleri var, ayakkabılıkları var. Gayet güzel. Burada bir banyomuz var. 4-4,5 metrekare bir alan. Güzel bir banyo. Hemen sol tarafta duşakabini var. Burada küçük bir odamız var. Çocuklar için bir yatak odası. Bu ev sahibi ranza koymuş. Bu şekilde değerlendirmiş. Arkada bir alan var. Orayı dolap yeri olarak kullanmış.
Burada bir balkonumuz var. İstenirse burası camla kapatılıp şu burada sadece bir cam var. Kapı var. Bu alanı bu oda genişletilebilir bu şekilde. O zaman daha kullanışlı olacaktır. Buradan çıkıyoruz. Sol sağ tarafımızda güzel bir yatak odamız var. Çift kişilik yatak odası burası. Bu şekilde. Bunun da yine eşyaları kalıyor. Gardırobu var. Yatağı var. İşte dolapları var. Bunun da yine bir balkonu var burada. Balkon bunun da dediğim gibi hani içeri alınırsa daha geniş olacaktır. Daha kullanışlı olur. Yani bunları yapmanız şart değil ama ben yine de anlatıyorum yani. Yatak odasından balkona çıkışımız var. Balkonumuz bu şekilde. Gayet geniş bir balkon. İstediğiniz gibi burada yemek masası, sandalye, masa her şey koyulabilir. Salondan çıkışımız burası. Yatak odasından çıkışımız burası. Klimanın motoru burada. Diğerleri o taraflarda. Zemin katın üstü burası. Birinci kat yani. Yol seviyesinde arkadan, ön taraftan da orta kat oluyor. Asansörlü dedik. Asansörü gösterdik zaten. Havuzu gösterdik. Dairemiz bu kadar. 2+1 açık salon, açık salon mutfak. Full eşyalı satılık burası. Fiyatımız bahsettiğim gibi düştü. 4 milyon 350 bin lira satış fiyatımız var burada. Sahibinden ilan linkini atacağım sol tarafa aşağıya. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.